Aydın Salı Pazarı'nda kışlık sebzeler tezgahlarda yerini almaya başladı. Pazarda tezgah açan Ömer Büyük, kış sebzelerinin turfanda olarak satışa başlandığını ifade etti. otuz yıldır yerel pazarda yeşil bitkiler ve nadir otlar satan Büyük, deniz börülcesinin lezzetini vurguladı.
Aydın'ın görmediği değişik bütün ot çeşitlerini ben getiriyorum Aydın'a. Doğal olarak yetişir. Deniz kenarlarında, çorak olan bölgelerde kendiliğinden çıkan bir ot türüdür. Haşlanır, salatası olur. Börülce teltörü gibi teltörü olur. E, meze türü olur. Yapması biraz zahmetlidir ama yemesi çok güzeldir. Tavsiye ederim size de. Siz de yapabilirsiniz. Fiyat da uygun, on lira, on beş lira gibi e, satılabiliyor. Talep var, bilenler var, alıştırdık. yirmi yıldır satıyoruz aşağı yukarı. Yani güzel sat, talebimiz var, satıyoruz. Şu anda bir sıkıntısı yok.
Fiyatların sezon koşullarına göre dengeli seyrettiğini belirten Ömer Büyük, ilerleyen günlerde pırasadan kerevize birçok kış sebzesinin tezgahı dolduracağını ifade etti.
Mevs-, mevsimsel olarak e, geçiş dönemi, artık bundan sonra kışlıklara geçiyoruz yavaş yavaş.
Lahana var, kereviz var, evet. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar normal ya. Şu anda bir pahalılık yok. Her şey bol.
Talep nasıl peki?
Talep yavaş yavaş alıyorlar, alıyorlar.
İnsanlar alabiliyor mu?
Ne olacak? E, pırasa, kereviz, ıspanak, pancar, brokoli, semizotu, beyaz lahana, karnabahar, e, aklımıza gelebilecek e, tarlada çıkan turp otudur, ebe gümecidir, dalgandır. Bayağı o çeşidimiz zengin var yani.
Peki fiyatlar geçen seneye göre farklılık nasıl?
Ya şu anda onu da şimdi değerlendiremeyiz. Daha ilk geçiş dönemi biraz pahalı gelebilir ama sonra yavaş yavaş randımana oturur. Yani bollaştıkça fiyat geriye gelir. Şu anda turfanda olduğu için biraz e, yüksek olabiliyor. Vatandaşa tabii pahalı gelebilir ilk etapta. E, ama aslında pahalı değil. Kıyasladığınız zaman market fiyatlarıyla pazarlar ucuz.
Limon fiyatlarının yüz liradan yirmi liraya düştüğünü ifade eden Büyük, vatandaşları bu fırsatı değerlendirmeye davet etti.
Limonlarımız fiyat çok uygun oldu. yüz liradan yirmi liraya kadar geldi. Yesinler bak. Yeni mahsul şu anda bol. Bol olduğu için fiyat illaki düşecek.
Yerel üreticilerle işbirliği yaparak taze ürünleri sunan Ömer Büyük, Aydınlıların sağlıklı beslenme alışkanlıklarını desteklemek amacıyla pazara gelmelerini önerdi.
Pazarlarımız güzel, uygun. Müşterilerimizi bekleriz. Pazara gelsinler. Pazar her zaman ekonomik olur, düzgün olur, taze olur. Herkes her bütçeye göre hitap edecek olan mallarımız var pazarda. Akşam izle beni.